Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoya Acımeneslerle başlıyoruz. Sabahın 6.30'unda. Hepinize sevgiler, selamlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden. Çünkü az sonra güneş bastırdı mı hiçbir şeye imkan yok arkadaşlar. Bugünler çok sıcak. Kıpırdayamıyoruz bile. Bunlar benim saksılardaki açmeneslerim arkadaşlar. Ötekinin o renkli gelenlerden bir tanesi açmış. Şimdi size onu da göstereceğim. Ama bunlara bakın. Daha yeni başladılar. Üzerleri koza dolu. Mosmor olur bu saksılar. İçeriden dışına çıktım açmenesler için. Buradan içine alayım arkadaşlar. Bakın vanilya çiçeği. Baya baya çiçekleri gidiyor. Onları koparıyorsunuz. Yeniden geliyor arkadaşlar. Bu sabah da şansımız morlarla. Mor da Turan da açmış. Onu da göstereceğim size. O da çok güzel. Bu vanilya çiçeğinden gelir gelmez bir çelik aldım, ektim arkadaşlar. Tutmadı. Demek ki bu mevsimde olmuyor. Çalımsı gibi sonbaharda olabilir belki. Bir daha deneyeceğim. Çünkü üretmek istediklerimden çok sevdim bunu. Bu garibimi de göstereyim size. Sıcaktan böyle turşu gibi duruyor arkadaşlar. Masanın üstü dolu. Bizden çok artık çiçeklere hizmet ediyor. Zinyalar gelmeye başladı arkadaşlar. Bunda biliyorsunuz pamuk çiçeği vardı bu lastikte. İçine kasımpatı ekmiştim. Kışın boş kalmasın diye kasımpatı yükseldi. Pamuk çiçeğini söktüm. Lastik zinyalara kaldı. Bu da pamuk çiçeği lastiğiydi arkadaşlar. Bakın kadife ile zinya ektim. Onları açmaya başladılar ama pamuk çiçeklerinin tohumlarını toplamam gerekiyor. Duruyor bu lastiktekiler. Bakın arkadaşlar. Ağaç hatminin beyazı gelin gibi duruyor. Her çiçekte sevmem beyazı ama bununkiler çok güzel.
Daha bu kadarcık. Yanına saray patıyla yıldız ektim. O büyüyene kadar. Hemen kenarında bir abitülon. Bunlar ölmüş gibiydi. Canlandılar arkadaşlar. Mavi Yasemin de açtı. Hiç size göstermeden gidecek. Öte başta olduğu için bir gideyim bakayım. Bunu ben evvelki yıl Zengarden'den almıştım arkadaşlar. Şimdi satıyorlar. O zaman daha bu kadar yaygın değildi. Mahalle Hanımcığımın bahçesinde görüp almıştım, istemiştim. Kışı içeride geçirdim. Yaza çıkarken buraya ekmiştik. Geçen yaz bayağı bir büyümüştü burada arkadaşlar. Ama yerde olduğu için artık içeri alma şansım yoktu. Bu kış çok kış olmamasına rağmen bu sıfırlandı arkadaşlar. Öldü gözüyle baktım. Hiçbir daha canlanacağını zannetmiyordum. Ama Temmuz ayında hızla çıktı. Böyle Ağustos'ta bana güzel güzel açtı ama küçük daha. Boyu 1 metre yok arkadaşlar. Bu kış ne yapar bilmiyorum. Dayanmıyor bizim buralara. Soğuk geliyor. Bazı çiçekler oluyor, onlardan şanslıyız da bazılarından da hiç şanslı değiliz. Bakın leğendeki latinlere ne hale geldiler. Çok çabuk yetiştiler. Güneşte oldukları için çok çabuk gittiler. İçinde ipek çiçeği de var. Tohumları altında arkadaşlar. Bu tohumlardan şimdi yeni yeni çıkarlar. Üzerlerine toprak atmam gerekiyor. Sonbaharda bir tertip daha güzelleştirirler. Ama çok sıcakta işte sıcak seven çiçek bile olsa hızla geliyor, çok çabuk gidiyor arkadaşlar. Güneşle sıcak her şeyin ömrünü bitiriyor. Mor yıldızda daha bir toparlanamadılar. 4-5 tane var bahçede. Böyle tek tük tek tük açıyorlar. Evvel geçen sene efsaneydi bunlar arkadaşlar. Bilmiyorum bu sene sonbaharda aynı formu gösterirler mi? Yol üstünde diğer bir yıldız. Bir arkadaş sormuş arkadaşlar, yıldız soğanlarını alıyor musun içeri diye. Almıyorum. Yıldız soğanları çünkü çok çabuk tohumundan da yetişiyorlar. Hatta önümüzdeki yıl hiç yıldız almayı düşünmüyorum. Çünkü tohumdan yetiştirdiklerim pazardan aldıklarımdan çok daha güzel, dayanıklı, dirayetli oldular. Kelebek çalısı arkadaşlar. Çiğdem bunları getirdiğinde sağ olsun 10'ar santim var yoktular. Tutmayacaklarını zannettim. Çünkü çimli değildiler.
Ama tuttular. Sadece gübreyi ektim. Göstereyim altını. Hiçbir özel işleme tabi tutulmadılar. İçeride durmadılar. Ramazan bayramında tarihi siz hesap edin. Bunlar 10'ar santimlik çelikti arkadaşlar geldiklerinde. Böyle büyüdüler. Şimdi yani 1,5 metre, 1 metreyi geçtiler. Çelikten tutuyor. Yanınızda yörenizde varsa ilkbaharda alıp sokabilirsiniz. Tohumları var mı diye baktım geçen çiçeklere. Tohum göremedim arkadaşlar. Ama çelikten çok rahat tutuyor. Eğer parklarda, komşunuzda, orada burada varsa, çünkü çok çiçekçilerde satılan bir çiçek değil arkadaşlar. Çok güzel, bana göre kokusu çok güzel. Ben çok sevdim kokusunu. Kelebek çalısı. 3 rengi de var. Zannedersem bu beyaz çıkacak. Dün gübre taşıdım yine. O menekşelerin diplerini doldurdum. Bakayım kışa devam edebilecekler mi arkadaşlar? Böyle. Size şimdi yeni açmış bir açmenesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kışın gelen, depremden bir hafta önce geldi bu rizonlar. Aynı zamanda ektim onları. Ekerken de video çektim morlarla. Ama bakın ne kadar, kaç tane. Çünkü bunların rizonları morlarınkiler kadar iri değil arkadaşlar. Nazik nazik nazenin. Bunda daha bir şey yok. Bu açmış. Şimdi o tarafta da 2 tane var. 5 tane almışım demek ki. 5 tane çıktı ya da daha fazla. 7 gibi hatırlıyorum ama ikisi çıkmadı. Seluka'da yavaş yavaş koza veriyor arkadaşlar. Goncalanmış. Bizi mutlu edecek. Açacak yani. Dün gene çok fazla sıcaktı. Baş ağrısından hemen kıpırdayamıyorum sıcakta arkadaşlar. Bu da usul usul açıyor. Çiçeklerimin canını okudu. Akşama kadar kızdırdı da kızdırdı. Bugün de dünden 2 derece daha yüksek sıcaklık. Odunlarımızı getirdik arkadaşlar. Bugün alışverişimizi yapıp artık önümüzdeki hafta içinde büyük bir ihtimalle fındıklara başlarız. Aha öbürkü Acımenes arkadaşlar. Burada bir tanesi.
Bir tanesi de bu kadar. Bilmiyorum renklerini gösterirler mi bana. Sabah erken kalkmanın faydaları, her şeyden haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten köylü milleti alışmış duramaz arkadaşlar. Gün ağardı mı dışarıdasın. Bu sabah akşam sefası her yeri sarmış. En kuvvetlisi de bu pembe olan galiba. En çok onlar çıkmış. Burada ebruli bir de sarı vardı. Ne zaman çıkar bilmiyorum. Buna da kocaman bir saksı alacağım arkadaşlar. Bakın ne kadar oldu. Dibinde açmenes rizonu çıkmış açmış. Yeni dallar geliyor. Kocaman da bir pembe telgraf. Pembe telgrafa da bakın. Dışarıda güneşte böyle yeşilleniyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz pembe telgraf. Yukarıdaki pembe gördüklerinizden. Böyle dikenler taçlarım bayağı güzel, kocaman arkadaşlar. Bunun dibinde de bir tane akşam sefası çıkmış. Onu öldürmek, <laughs> sökmek lazım. Yoksa buna hayat vermez, öldürür bunu arkadaşlar. Nasıl güzel açıyor bakın güneşte. O yakıcı güneşin altında bunlar arkadaşlar. Hiç de bir şey olmuyorlar. Yaprakları da güzel. Kendileri de güzel. Her şeyleri güzel. Bu da yavruları. Bakın. Abitilon çok sıcaktan hoşlanmadı galiba. O dinlenmeye geçti. Bakın güzelliğine arkadaşlar. Sıcaktan yanıyor. Üstünde yaprak diye bir şey yok. Çok az yaprakları var. Kavruk kavruk. Ama çiçekler çok güzel. Bu mevsimde bile açıyor. Kendisi 3 yaşında var. Saplarına bakın. Ne kadar ihtiyar. Bundan aldım, ektim. Çelikledim bu yıl. Bu yıl da çeliklemeyi düşünüyorum. Aynı saksıyı mor bir sakızla paylaşıyor. Böyle arkadaşlar. Güzel yani, dayanan dayanıyor. Bu da bu yılki çan çiçeğim. O geçen yılki, onda hiç koza göremiyorum daha arkadaşlar. Bu tarafını hep yakmış güneş. Yananlar, yeni gelenler. Bakın.
Yeni yeni kozalar, yeni yeni renkler. Bunu aldım yukarı. Çok zorlanıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bu kadar sıcakta dayanabilmek bu bitkiler için. Çünkü bunlar hassas bitkiler. Öbürküler gibi değil. Sardunyalar bile dayanamadı. Bunlar sardunyalardan dayanıklı çıktı arkadaşlar. Kırmızı cam güzelim. İrildi de irildi çiçekleri bakın. Ne kadar iri. Kocaman katlı. Bunun üstünde yok. Bahçe bile sararmaya başladı. Bunlar tek tük açıyorlar gene arkadaşlar. Hiç açmıyor değiller. Küpeler de var yine. Şöyle bakın. Bunu iyice yaktı öbür tarafını ama bu yine de devam diyor. Bakın aşağıdakileri göstereyim size. Sağ olsunlar annelerini yine küpesiz çiçeksiz bırakmıyorlar. Fifi Hanım da bugün yemek yemeye gelmedi. Böyle peşimde dolanıyor. Herhalde sıcaktan istemiyor. Size mor daturamı göstereceğim arkadaşlar. Başladılar. Bakın katlısı da açmış da açmış maşallah. Buradan geçerken karanfil kokularına bayılıyorum. Karanfil gibi kokuyor bunlar arkadaşlar. Petunyalar karanfil gibi kokuyor. Güneş bayağı yükseldi. Ben videoyu çekene kadar. Çarşaflar da salınıyor bahçede. Gülün bile ocağının rengi gitti. Aha bakın arkadaşlar bakın. İlaçladım bunları ama yine sıcaktan karıncaları üstlerinde görüyor musunuz? Yeşil aksanına bakın. Tekrar vermek lazım. Bu Japon gülleriyle küpeler çok nazlı.
Karanfiller yerlere sarkmış. Horoz ibikleri çıkıyor. Dün papatyayı kestim arkadaşlar. Attım onu dışarı. Onun yerine şöyle Mualla Hanım'ın getirdiği şeyi koydum. Yörük hırkasını koydum. Bakın papatyaları kestim arkadaşlar. Dibini görüyor musunuz? Papatyayı bir kere ekiyorsunuz arkadaşlar. Bir daha ekmenize gerek yok. Üstünden kesiyorsunuz geçenleri. Tazeleri böyle geliyor. Soğuğa dayanıklı. İlk nereden? İlk tohumdan ektim arkadaşlar. Zengarden'den almıştım tohumunu gene. Ama ben hiç tohum almadım papatyalarımdan. Hiç tohum da ekmedim. Kökten ayırmayla çoğalttım bana geldikten sonra. Bahçede 5-6 yerde var. İki tanesi buradaydı. Size çoğunluk bunları gösteriyordum. Bir de şeyi. Bakın bunu da dün kestiğim. Yine de bir dolu geliyor. Bu da Mualla Hanımcığımın hediyesi. Yörük şalvarı. Merakla bekliyorum. Kökten ayırmayla çoğalttım. Çok dayanıklı bir bitki. İstediğiniz kadar ayırabilirsiniz. Dün böyle ortancaları kestim arkadaşlar. Geçen çiçeklerini yerdekiler atılmayı bekliyor. Jacobinia da yerde böyle açacak, yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bakın taze filizler geliyor ortancalardan. Bunları da kışın budadıklarımı çelikle sokuyorum. Çelik yapıp saksılara yaza çıkarken bana çiçek olarak geri dönüyorlar, yeşilleniyorlar. Bunları da öyle üretiyorum arkadaşlar. Bu çalı tipi olanları genelde eşten, dosttan, sağdan, soldan böyle temin edip ekiyoruz. Bu mevsim çimlendireceklerin mevsimi arkadaşlar. Zakkum, Japon gülü, ne bileyim suya koyulacak şeyler. Ben denemek için birazını ekerim, birazını suya koyarım, birazını toprağa koyarım, birazını suya koyarım. Hangisi olursa. İğdeyi de öyle yaptım mesela. Hem toprağa koydum hem suya koydum çeliğini. Sonra ektim. İkisi de tuttu arkadaşlar. Zampara bıyığım da böyle. Bu sene açmaya niyeti yok. Boyu uzadı. Kocaman oldu ama. Artık paşayı attan indiren göre göre bıksın herhalde.
Şu ortancaların yeni gelen filizleri de verirse çok güzel olur. Bayağı daha uzun sürer ortanca mevsimi. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Benimki hindi ipi gibi, onu çok seviyorum ben. BİM'den aldığım tohumlar böyle çıktı. Bakalım. Bunlar benim tohumdan çıkardığım dahliyalar arkadaşlar. Yıldızlar. Seneye yıldız almayı düşünmüyorum. Bu tohumdan çıkanlar gördüğünüz gibi yerdeler ve de açıyorlar arkadaşlar bu mevsimde. Daha dayanıklılar, daha dirayetliler. Bakın yerde ekililer. Onların hepsi katlı çıktı, bu katsız çıktı. Ama hazır aldığımız tohumlar dinlenmeye geçtiler. Sıcaklara dayanamıyorlar. Tohum değil, pardon, fideler arkadaşlar. Yıldız çiçekleri aldık ya. Yaza çıkarken hepimiz aldık. Dayanamadık yani. 4-5 tane de ben aldım. Hala dinlenmedeler. Ama bakın bunlarda sürekli çiçek var. Tohumunu ektiğiniz an çıkıyor. Hiç bozuk vermiyor. Bu da benim geçen yıldan tek rozetim arkadaşlar. Bakın bu küpe kışın dışarıda kaldı. Bu şeyin içindeydi. Gözden çıkarılanlardandı. Canlandı, yükseldi. Bunlar da yeniden coşmaya başlıyorlar. Bizim koca kafalı kız devam ediyor arkadaşlar. Ve bakın dalları da tomurcuk. Yan çıkan dallar. Demek ki patatesli olmasına gerek yokmuş. Çelikten de oluyormuş. Bu yıl bunu deneyimleyip öğrendik arkadaşlar. Çiçek işi yanılma deneme işi zaten. Her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Boyunu görüyorsunuz. 1.70 olmuştur. İnşallah kökünde patates yapmıştır. Yapmadıysa zaten sonbaharda bir dal olur, ekerim yine. Günün az solisti arkadaşlar. Bu yılın ilk çiçeği. Mor datura. Çok güzel tohum yapar. Çok güzel yükselir, açar. Sizi çok sevindirir. Çiçekleri kısa ömürlü. Kötü olan tarafı tek yıllık. Her yıl yeniden ekmek zorundasınız arkadaşlar. Bakın böyle. Koskocaman bir karıştan büyük. Melek borusunun katlısını düşünün, yukarı bakanını düşünün. Sardunyalar da böyle yavaş yavaş kendilerine geliyorlar arkadaşlar. Bu köşede böyle renkleniyor. Bu ortancaların çiçeklerini kestim. Bakın ne güzel oldular. Şurada da bir tane var.
Mor. Bu da o gelenlerden arkadaşlar. Bu da daha açmadı. Ne renk çıkar bilmiyorum. 7 aldım demiştim. 7'yi tamamlıyor galiba. Hepsi çıkmış herhalde arkadaşlar. İnşallah açarlar. Şöyle bakın. Bunlar da böyle yemeklerini yediler. Bekleşiyorlar arkadaşlar. Bakın bu sene aldığım yıldızlardan. Bunların üçü de öyle yemyeşil bekliyorlar daha. Bu da yeni gelenler. Bugün gene Talhacığıma uğrayacağım. Bilmiyorum yeni bir şeyler var mı? Saksıları orada unutmuşum ya. Hem saksılarımı alırım. Hem bakarım. Açıyorlar yavaş yavaş. Bakın hepsinde de var ondan. Görüyor musunuz? Ne kadar nazlılar ya. Kandıra'nın Mahmut Hacılar Köyü'nden. Bizim bahçeden arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, izlemeye değer bulduğunuz için, hep yanımda olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten hiçbir videoda beni yalnız bırakmayan özel arkadaşlarım oluştu. Hepsine gönülden bağlı oluyor insan, sanki akrabası gibi görmeyince merak ediyor. Bu YouTube güzel dostluklar da kurulmasına, gönül bağı kurulmasına sebep oluyor arkadaşlar. Sanal alemde de olsa bazı arkadaşları o kadar seviyorsunuz ki sanki sizin 40 yıllık arkadaşınızmış gibi. Böyle bir duygu uyandırıyor insanda. Hepinize, abone olanlara, yeni gelenlere, destek verenlere, herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Selamlar, sevgiler. Kandıra'da. Sabah 6'da. 6.30 olmuştur artık. Hoşçakalın.